Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz anne?
Çok renkli bir slime hazırlıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Renklere bakar mısınız? Harika renklerimiz var. Güneş bütün renkleri birbirine katmayı düşünüyor arkadaşlar. Ve böyle minik bir pembe sim aldı. Simimiz pembe olacak arkadaşlar.
Tüt.
Ve bakalım nasıl bir slime ortaya çıkacak. Bekliyorum. Güneş bütün renkleri birbirine katacak arkadaşlar. Başlayalım o zaman. Çok fazla renkler olduğu için ben bunu arkadaşlar bilmiyorum nasıl çıkacak, nasıl yapacağız. Gerçekten Güneş bunu becerebilecek mi? Çok merak ediyorum. Bakalım ne çıkacak sonucunda. Evet, şöyle size hemen yakından gösteriyorum.
Slime yapmayı çok özlemişim.
Güneş slime yapmayı çok özledi.
Slime yapmayı çok özledim.
Uzun zamandır yapmıyordu. Ay çok güzel oldu Güneş. Ne güzel Güneş. Ben bunu biliyordum. Böyle bir şey başıma geleceği için Güneş'e dedim ki videomuzu mutfakta çekelim Güneş'cim dedim.
<laughs>
Temizlemesi çok daha kolay olacağını düşündüm. Evet, Güneş ne yaptı?
Ya gelmeseydi. <laughs> Masaya döktüm.
Evet, kapaklarını kapatmayı unutmuyorsun Güneş.
Şaşırdım.
Güneş lütfen kapaklarını kapat.
Bu?
İşlemi bitirdikten sonra biten kutuların kapaklarını kapatmayı unutmuyorsun Güneşciğim. Evet, hemen onu da kapatıyorsun.
Neden ki?
Neden olur mu? Masayı batırıyorsun. Evet arkadaşlar, şimdi ilk iki rengimizi karıştırıyoruz.
Allah.
Karıştıralım bakalım. Karıştırmıyor musun?
Hayır. En sonda.
Vay.
Sürpriz.
Hadi bakalım.
Sürpriz.
Evet, sürpriz geliyor arkadaşlar. Şu renklere bakın ya. Çok canlı renkler. Bunlar ne? Aman Allah'ım. Yeşil rengini ben çok seviyorum arkadaşlar. Hatta biz bir videomuzda yeşil challenge yapmıştık ve soruyorsanız renk olarak kararını ben vermiştim.
Ben en çok pembe ve yeşil seviyorum.
Çünkü yeşil benim en sevdiğim renklerden birisi arkadaşlar. Birinci sırada siyah geliyor, ikinci sırada yeşil geliyor.
Çünkü
Yeşil rengini çok seviyorum.
marul arkadaşlar. Marul var ya, marul bitirdi bizi.
Marul.
Lahana da aldı, marul da aldı. Onlar yeşil olduğu için.
Evet. Evet. Videomuzu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok komikti. Market videolarımız da var. Şimdi geliyoruz. Ne? Hangi rengimiz arkadaşlar?
Daha var, 3 renk var.
Hangi rengimiz daha bekleyin, bekleyin.
3 renk var.
Daha renkler geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor.
3 renk var anne.
Şeffaf rengimiz de var. Beyaz. Hemen.
Pek bir şey yapmayacak.
Ay çok güzel olmuyor mu? Arkadaşlar şuna bakın ya. Harika şeyler çıkacak burada. Evet. Ve bunu da döktük arkadaşlar.
Ay bu arada da biz niye bu kadar slime videolarına ara veriyoruz?
Bilmiyorum. Gerçekten slime videolarını uzun zamandır çekmiyoruz arkadaşlar. Bayağı.
Yapıyorum.
Bundan sonra izlerseniz, beğenirseniz, yorum atarsanız arkadaşlar
Size lavabo gidiyor.
Farklı slime videoları da gelir arkadaşlar.
Ve lavabo da.
Evet. Evet, hediyeler de verebiliyoruz. Bazı durumlarda labubu hediye ediyoruz. Takip ettiğimiz arkadaşlarımız bilirler. Karşılaştığımız birçok arkadaşımıza labubu hediyelerimiz de oldu. Buradan onlara çok selam söylüyoruz. Öpüyoruz onları ve videolarımızı yine takip etmeyi, beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, şimdi son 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 rengimiz kaldı.
Hayır, renk değil o şey, boraks.
Ha, renklerimiz bitmiş. Boraksımız kaldı. Renklerimiz bitmiş arkadaşlar. Böyle bir görüntü çıktı ortaya. Bakar mısınız? Güneş. Ben de sıkmak istiyorum. Bir kez de ben sıkayım mı? Baban görmesin.
Da.
Evet arkadaşlar, bu arada Kazım abiniz evde yok.
Ay babam.
Biz bunu çok rahatlıkla yapıyoruz. Eğer olsaydık mahvederdi bizi.
Allah.
Çünkü
Aslında izin veriyor.
adam tıraş olmak için giriyor.
<laughs>
Tıraş köpüğü bulamıyor arkadaşlar ya.
Neyse ona anne çok koydu.
Çünkü biz onun tıraş köpüğünü kullanıyoruz. Çok mu koyduk?
Anne rengini alırsa ne yapacağım ben?
Çok mu koyduk? Aman Allah'ım. Evet.
Anne ne yapacağım ben?
Oh, mis gibi kokular geliyor Güneş. Bu kocaman bir slime olacak arkadaşlar.
Bak bak.
Çok büyük bir slime geliyor.
İçe bak bak.
Evet. Bir karıştıralım. Bir bana ver. Unuttuğum bir şey var bu arada.
Ne var? Onu en son dökeceğiz.
Sim. En son mu dökeceksin? Tamam. Evet arkadaşlar, onu sona bırakıyormuş Güneşciğim.
Yapacağım.
Sonra dökecek.
Şimdi döküyorum.
Arkadaşlar bu ne ya? Çok güzel olmadı mı bu? Oo, çok ağır oldu arkadaşlar.
Anne açız.
Renklere bakın.
Bir iki dakika aç.
Renklere bakın arkadaşlar.
Kamerayı bana ver.
Renklere bakın. Evet, bu arada tripod kullanmıyoruz. Bu şekilde çekiyoruz arkadaşlar.
Ay, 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 çok kötü.
Çünkü Güneş çok aceleci davrandı ve şu an tripodumuz nerede bilmiyorum.
Anne hepsini dök.
Evet, şöyle çektik. Evet, alıyorum Güneşciğim.
Ver.
Bakın arkadaşlar, ben simledim onu. Güneş bence yeter, fazla dökme.
Bence de ya.
Bence yeter. Diğer uygulamalarına da kullanırsın. Şimdi karıştırıyoruz arkadaşlar. Ve bakalım slime'ımız nasıl olacak. Neden olmadığını da bilmiyoruz.
Anne biraz daha sim katayım. Ne olur moralim çok bozuyor böyle gördüğümde.
Kat. Sim kat. Biraz daha sim kat o zaman.
Anne.
Arkadaşlar büyük bir gelişme. Güneş yavaş yavaş kendine getiriyor.
<laughs>
Yapıyor arkadaşlar. Evet. Oluşmaya başladı slime'ımız.
Evet arkadaşlar, desek de inanmayın. Çok güzel bir slime çıkarttı Güneş. Harika bir şey oldu arkadaşlar ve çok büyük oldu. Şu an yalnız başına inanın oynayamıyor. Evet arkadaşlar, bu ne?
Anne.
Bu çok güzel oldu arkadaşlar. O kadar keyifli ki şu an bir an ben panik yaptım olmayacak diye ama arkadaşlar güzel, çok güzel iş yaptı Güneş.
Bence de. Desek de inanmayın.
Ve bakın ne yapıyor Güneş arkadaşlar. Nasıl bir test yapıyor.
Tek bakın.
Evet.
Şişerse pofuduk. Şöyle yapalım. Şişerse pofuduktur. Şişmezse cıvıktır.
Hadi bakalım.
Cıvıktır.
Hadi Güneşciğim başla. Evet arkadaşlar, bakın nasıl şişiriyor slime'ı. Ben şişirdim, çok keyifliydi.
Dur şişmedi.
Evet, biraz yan tut, ince, evet, yüzeysel.
Şöyle.
Yüzeysel, evet Güneşciğim. Hafif, çok içe dalma. Evet. Sen minicik şişirdin.
Dur. Orada bir delik var.
Hadi. Evet, hafif, evet. Yatay giriyorsun. Evet, evet. O oluyordu Güneş. Tekrar. Tekrar.
Şurada mı?
Evet, hadi. Evet arkadaşlar, slime'ımız şişiyor.
Dur buralara.
Bakın şimdi kocaman şişirecek Güneş. Dışa çıkartma, hava almasın. Başla.
Dur.
Başla. Evet, geliyor, geliyor.
Anne sen şişirebiliyorsun.
Evet.
Benim nefesim yetmiyor.
Ben kocaman şişirdim arkadaşlar.
Anne bir şişirsene.
Neyse artık bir sonraki video arkadaşlar. Şimdi slime'ımız çok güzel oldu ama artık yarın okulumuz var arkadaşlar. Güneş arkadaşımızın uyku saati geldi.
Anne ya.
Sizinle farklı videolarda görüşmek üzere.
Kaçta yatıyorum bu arada?
Kendinize iyi bakın. Lütfen videolarımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Sizi çok seviyoruz.
Bu arada rengi hangi renk oldu biliyor musun?
Hoşça kalın. Evet arkadaşlar.
Çok anne sim de yakıştı, rengi de yakıştı bu arada.
Evet. Evet, rengi de çok güzel oldu. Güneş arkadaşlarına veda ediyor musun?
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Bakın arkadaşlar, bu benim boyuma geldi galiba. Oo, hadi videoyu kapatalım ve son dokunuşları yapalım.
Galiba.
Kameram gitti.
Anne.